3,5 yaşında dizlerim kesildi. Çocukluğumdan beri koşmaya hayalim var. İnsanın bacakları gibi koşabiliyorsunuz ve hayatımda hiç koşmadığım için de ona adapte olmaya çalıştım. İlk bir iki hafta. Ona alışınca da buraya gelip antrenman yapmaya başladım. Eskiden olsa kim inanırdı ki Hamza koşacak işte bu yerlere gelecek. Ya en basiti de atletizm sahasına gelip koşacak. Gerçekten çok büyük duygular bunlar. Çok güzel şeyler. İyi ki de yaşıyorum. Azmimle, çabamla koşmaya başladım. İnşallah şampiyon olacağım. Usain Bolt'u örnek alıyorum. Onun yarışlarını hep izledim. Bu hayali kafama koyduğumda. Ve en son belgesini izlemiştim. Belgeselinden çok ilham aldım. Milli takıma gidip sonra Paralimpik oyunlarına katılacağım. Ondan sonra orada yüksek bir derece elde edip altın madalya almak istiyorum, elde etmek istiyorum. Bu vesileyle de Türkiye'yi ve Zeytinburnu'nu gururlandırmak istiyorum.